Merhabalar, işitme problemi yaşayanlara Duymer'den güzel bir haberimiz var. Duymer artık duymayan kalmasın diyor ve sizleri Türkiye genelindeki yüzü aşkın şubesine ücretsiz olarak işitme cihazları denemeye ve ücretsiz işitme testine davet ediyor. Duymer'de tüm işitme cihazları Danimarka, Alman ve Amerikan malı olup beş yıl garantilidir. Nanoteknolojiyle üretilen Duymer işitme cihazları su geçirmez özelliğe sahip olup mühendislik tasarımı sayesinde kulak içinde belli olmamaktadır. Avrupa I S O dokuz bin bir kalite belgesine sahip Duymer işitme cihazları tüm cep telefonları ile tam uyumludur. Siz de işitme problemi yaşıyorsanız ücretsiz işitme cihazı denemesi ve ücretsiz işitme testi için Duymer şubelerine bekliyoruz. dört yüz kırk dört otuz beş kırk sekiz numaralı telefonu arayarak veya w w w nokta duymer nokta com nokta t r adresinden randevunuzu oluşturun. Kaliteli bir yaşam için duymayan kalmasın.